Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kupa kasma taktiği göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle map uygun bir karakter seçin arkadaşlar. Burada Mortis iyi arkadaşlar. Ve hangi map'e hangi karakterin iyi olduğu bir videoda göstereceğim veya bir fotoğraf paylaşacağım arkadaşlar. Onu görürsünüz. Öncelikle bir maç oynayalım. üç maç yapacağım. üç maçta artı kazandığımı siz de göreceksiniz arkadaşlar. <coughs> Şöyle maçımıza girelim arkadaşlar. Önce yakınızdaki kutuları alın arkadaşlar. İnternetim çekmiyor arkadaşlar, bir dakika. Öyle, tamam. Hallettim arkadaşlar interneti. Arkadaşlar oynayacağımız şekil. Bir dakika. Tamam, güzeldi arkadaşlar internet. Oynayacağımız şekilde arkadaşlar korkak oynama. dört kişi kaldıktan sonra oyundan serbest oynayabileceğiz yani daha rahat. Şöyle hemen. Şu anda artı arıyoruz arkadaşlar. İlk maçımızda artı aradık, kazandık. Gördünüz. Şu ah. Kasılmadık arkadaşlar. Neyse biz artımızı aldık arkadaşlar. Şöyle bir maçta oynuyorum. Evet arkadaşlar hemen şuradan geldik. Şuradan. Şu kutularımızı alalım. Şöyle. Ve kaçıyoruz arkadaşlar. Kim gelirse hemen kaçıyoruz. Çünkü bu göstereceğim korkak oynama üç farklı göstereceğiz dediğim gibi. üç dakikada kırk kupa kasması gelecek. Yani üç dakikada kırk kupa rahat kasacaksınız arkadaşlar. O çok iyi bir taktik. Onu baklı bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Onu size mutlaka göstereceğim. Mesela neden buraya geliyorsun ki? Hemen şimdi. Ee, bu galiba benim ikinci videom arkadaşlar. Beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bundan sonra arkadaşlarıma kışkırtma da yapacağım. Çok güzel. Ee, benim bir okul arkadaşım var. Bayağıdır yanına gitmiyorum. O evde yokken annesini arayacağım. Evde yokken evine gideceğim ve ona kışkırtma yapacağım arkadaşlar. İnternet neden çekmiyor hala anlayamadım. Tamamdır. dört kişi kaldı arkadaşlar. Şöyle. Şöyle.
Ortaya dalmayın arkadaşlar. Şöyle üç kişi kaldı, daha çok alıyorsunuz. Ne kadar çok beklerseniz o kadar. Agresif oynama da göstereceğim arkadaşlar size. Agresif oynayarak da kupa kasacaksınız. Hemen göstereyim. İki maç oynadım. İkisinde de kazandım arkadaşlar, gördüğünüz. Yalnız ben yanlış girmişim. Ben bu haritaya göre seçtim. Siz buna girseniz daha karlı olur. Korkak oynayacaksanız eğer. Yani bu gösterdiğim taktiği kullanacaksanız burada yapmayın, çünkü burada adam öldürmediğiniz için habire eksi veriyorsunuz. Hemen şu kutuyu alıyoruz arkadaşlar. Hiç kimseye bulaşmayın arkadaşlar. Gale A F K değil. A F K değilmiş. Yani yanına gidecektim ama kaçın arkadaşlar. Corner Raf gördün beni ya. Bilmiyorum gördü mü. Umarım görmemiştir arkadaşlar. Git buradan ne olur git. Hadi. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Şöyle hemen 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 hemen. Ah, burada benim hatam var arkadaşlar. Hemen şuraya ben bir tekrar oyna diyeceğim. Çok saçma oynadım. Orada kaçmam gerekiyordu. Kaçmadım arkadaşlar. Hemen şu kutuyu arıyoruz. Mesela Franco'na gidiyorsa bırakalım abimize, o gitsin alsınlar. Gitsin alsın. O, o geliyor. Ona bırakalım. O gelsin alsın. Bizim hiç para pulda gözümüz yok öyle. Gelsin alsınlar. Savaşın ortasına kaldım. Hepsi zaten birbirini yer arkadaşlar, öldürürler. Siz rahat oynayın sadece. Mesela yakınıza bakarsınız, kesebilirseniz gidip kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle çok kesmeye çalışmıyorum arkadaşlar. Siz bakarsınız, ha ben bunu keserim dersiniz, gidip hemen onu kesersiniz. Ben öyle çok şey yapmıyorum arkadaşlar. Mesela şunu kesebilir miyiz? Kesemeyiz arkadaşlar. Cam bastı. Mesela aldık başa belayı mesela. Kardeşim benim salsana ya.
Tamamdır. Hadi ah be. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi üç maç oynadık. Kupamızı da kazandık arkadaşlar. Yine eksi yemedik, düşmedik. Videomuz bu kadardı. İki tane daha taktik göstereceğim. Onlar gereğinden fazla iyi arkadaşlar. Çok iyi ve yeni bir takım açacağız. Benim şöyle otuz binlik iki tane arkadaşım var. Biliyorsunuz kulüp savaşları geliyor. Onun için de bir şeyler düşünüyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Bay bay.